Takas İstanbul Beklenti Raporunu sunar.
Efendim dün programımızda Jeotermal Enerji Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kındap'ı konuk ettik ve kendisi önemli açıklamalar yaptı.
Bazı üyelerimiz, işte bazı firmalarımız, önde gelen firmalarımız bu lityumun çıkarılmasıyla ilgili yani jeotermal kaynaklardan faydalanıyorken hani lityumun ve diğer madenin çıkarılmasıyla ilgili bir takım Ar-Ge çalışmaları başlatmış durumdalar. Biz buna e, jeotermal madencilik diyoruz. Dünyada örneği var.
Güzel.
Amerika'da bir takım sahalar var. E, eğer biz bunları e, ve ilk e, pilot sistemi de e, biz Zorlu olarak sahamızda, bir sahamızda gerçek önümüzdeki günlerde kuracağız.
Hemen notumu alıyorum. Güzel.
İlk e, laboratuvar e, testlerinde olumlu sonuçlar aldık.
Güzel.
Yani laboratuvarda önce bir bunun e, benzer ortam kurularaktan bir şey yapıldı, denemesi yapıldı. O denemede iyi sonuç aldık. Şimdi bunu bir de sahada e, proses devam ediyorken e, bir uygulamasına geçeceğiz.
Efendim şimdi Hakan Usta konuğum, Endüstri Yüksek Mühendisi ve araştırmacı kendisi. Hakan Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi yine frekansların hayatımızdaki blokajları nasıl yok ettiğini konuşacağız. Hayatımızdaki blokajların bizim, bizi nasıl enerjimizi düşürdüğünü konuşacağız. Evet, tabii ki bunu da kuantum cihazlarıyla nasıl yendiğimizi konuşacağız.
Evet, e, bu herhalde bir onun üç.
Üç unsur var. Blokajlar, frekanslar ve bu frekansları oluşturan, gerçekleştiren kuantum cihazı.
Evet, şimdi tabii cihaz bize ne fayda sağlıyor? Ee, göremediğimiz şeyleri görmemizi sağlıyor. Aslında kuantum cihazlar hayatımızın her yerinde.
Evet.
Şu an yayınımızda işte kuantum frekanslarla aslında insanlara e, ulaşıyor. E, sağlık sektöründe özellikle e, işte kolumuz kırıldığında kemiğin kırık olup olmadığını anlamak için röntgen bir cihaz geliştirmiş. Bu da bir kuantum cihazdır. E, M R cihazı da bir işte magnetik rezonansla çalışan, işte dokularımıza detaylı bakabilme yeteneğine sahip. Bu da bir cihazdır. Tabii bu e, teknolojilerin e, farklı alanlarda kullanımıyla biz de artık e, düşünceyi zaten, rüyaları şu anda okuyabilecek cihazlar var. Yani kontrollü olarak.
Evet.
E, biz de e, bu kuantum alanında işte düşünceler, vitaminler, beslenmeler, e, yani birçok konuyla ilgili artık analiz yapabiliyoruz. Yaptığımız analizlerdeki eksikleri e, kişilerle, firmalarla paylaşıyoruz. E, ona göre de eksikleri gidermek adına da e, aynı cihazlarla, aynı teknikle, e, istatistik tekniklerle e, çözümler arıyoruz.
Şimdi e, bir parti genel başkanının e, bir blokaj listesi yapılmış. Kim olduğunu söylemiyoruz tabii ki.
Evet. Yok tabii ki de hayır kesinlikle.
Gizlilik var burada. Bu blokaj listesinde, bu önemli bir aslında e, partinin de genel başkanı diye düşünüyorum.
Evet.
Yani partilerin bütün genel başkanları önemli.
E, evet. Herkes çok değerli ama bu çok aslında özel.
Yani on sekiz yirmi tane parti var. Bildim hani çok seksen doksan tane parti var.
seksen doksan yüz kadar parti var.
Var değil mi bu kadar? Çok parti varmış ya.
Ama hepsi tabii seçimlere girme hakkı elde edemiyor ya da işte parti teşkilatı kuramıyor bütün illerde. O yüzden hani büyük olan herhangi biri ama çok herhangi birisi öyle diyelim.
Herhangi biri olabilir. Yani illa bu şu anda bildik partilerden olmak zorunda değil. Bakalım şimdi blokajlarının birinci en büyük blokajı, yani onun hayatına ket vuran, onu engelleyen en büyük blokajlarından yüzde doksan yedi gibi çok büyük bir oranda birbirine yardım etmek konusunda blokajı var.
Çok yüksek. Evet, blokajı ve mesleki hayatında böyle bir mesleki edinim ed- etmesi gereken bir şey.
Yani
Yani birbirine yardım et diyor. Nasıl işte deprem oldu, yardım sıkıntısı yaşadı ülkemiz belli bir süre. Ee, bunun gibi yani kendi aslında içinde de herkese yardımcı ol, birbirine yardım etme unsurunu e, bu konuda blokajı var.
edemiyor şu an. Yani bu bir, bir, birine, birilerine yardım etme konusunda blokajı var.
Tabii evet, yani birbirine yardım etme, birileri demeyelim birbirine.
Öyle mi anlayacağız? Birbirine ne demek?
Yani aslında bir teşkilat içinde bile insanlar arasındaki yardım olayıdır.
Ha, bu aslında şey, mum dibine ışık vermez konusu mu?
Gibi.
Değil mi? Ona benziyor biraz.
Gibi, evet.
Yani birbirine yardım etmek derken beraber olduğu insanları koruyup kollamıyor mu çıkartacağız bundan?
Yani yardım etmek her şeyi kapsıyor. Çok geniş bir şey. Yani sevgi göstermek, onların eksiklerini kapatabilme yeteneğine sahip olmak, o eksiklerden faydalanma değil. Dolayısıyla hani diyeceğim şey, bu birbirine yardım etme konusu çok önemli. Bu kişinin aslında bir finansal blokajı bu. Yani bu genel hayati blokajı değil ama o blokajların arasında finansal konuları içerdiği için, çünkü birbirine yardım edilmeyen durumlarda e, finansal anlamda da bazı konuları çözemiyor kişi.
Evet. Valla bilmiyorum ama ben hani otuz iki senedir televizyondayım ve e, basın camiasında da şeyi takip ediyorum. E, siyasileri çok takip ettim. Hem muhabir olarak da takip ettim. E, birbirine yardım etme konusunda yani blokajı sıfır olan neredeyse tek bir lider gördüm. Atatürk'ü geçiyorum. Onu hiçbir şekilde karşılaştırmıyoruz. O bizim kurucumuz, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan.
E, tabii.
Yani bence hani vefa kelimesini ve beraber olduğu, beraber yol yürüdüğü kişileri Elinden tutma, onları bir yerlere getirme, onları koruyup kollama konusunda, ön plana çıkarma konusunda
Bilinen, evet, çok çok yüksek özellikleri olduğunu biliyoruz.
bilinen şu anda Türk siyasi tarihinde, bunu çok iddialı bir laf söylüyorum şu an belki, ama ben bir muhabir olarak bunu gözlemledim, gördüm, yaşadım ve bu konuda bence sıfır blokajı var.
Tabii farkındayım. Ee, ama doğru bir. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın e, analizini yapmadım.
Yani demek ki ama ama şey bu parti, yani bu blokaj, e, bu liste eğer bir siyasi parti genel başkanınınsa bu kesinlikle Tayyip Erdoğan değil.
Yani öyle bir şeyimiz olmadı. Genel Başkan, evet. Değil, doğru.
Yani bu bir kere önce bunu söyleyeyim. Kişisel görüşüm bu yönde.
Evet, oradan ilk analiz ve sonucu oradan var.
Çünkü e, en yakınındaki sağ kolu şoförünü bile milletvekili yaptı yani.
Ee, tabii, yani ben,
Yani bu buradan bunu e, çıkartmak çok kolay ki pek çok bakanlık yapan, üst düzeyde görev yapan pek çok kişi Büyükşehir Belediyesi'nde beraber yol yürüdüğü arkadaşlar. İşte Binali Bey başta olmak üzere ve onu terk etmeyeni asla terk etmedi.
evet doğru. Ee, çok,
Yarı yolda bırakmadı. Ya bu benim tespitim değil sadece ama bu bir gerçek, bu görünen bir gerçek.
bu sizin analiz ve bir birçok, ben isterim ki aslında bu tür konularda sizin değerli görüşleriniz kadar aslında kuantum teknolojisinin de insanlara, siyasi parti liderlerine, firmalara katkısı çok büyük.
Peki bu frekanslarla bu blokaj yenilebilir mi? Yani bu siyasi parti genel başkanının bu özelliğe sahip olması.
Yani, evet. Mesleki olarak birbirine yardım etme sistematiğini kurması bir parti içinde kurulabilir.
Heh, işte dediğim olay bu. Peki uyanmak konusunda bir odaklanma problemi var yüzde doksan iki oranında.
Evet, yani bu çok enteresan bir konu.
Ne demek efendim uyanmak?
Tabii uyanmak, hepimiz hepimiz aslında e, günümüzün sekiz saatini kadar uykuyla geçiriyoruz.
Uyanamıyor mu? Neye uyanamıyor?
Uyuduğumuz zaman da aslında vücut kendini tedavi ediyor, onarıyor vesaire. Ama buradaki açıklama e, o kişinin aslında siyasi hayatında ya da parti liderliği konusundaki e, bütün sensörlerinin, yani gözünün, kulağının, beyninin, burnunun, koku alma yeteneğinin her şeyini bir kullanması. Yani uyku halinde biz bu yetenekleri kapatıyoruz. Dolayısıyla bu yeteneklerin sürekli açık olmalı diyor.
Beş duyu açık değil mi tam olarak?
Beş duyu artı altıncı his, yani altıncı duyusunun da hep uyanık olması gerektiği. Bazı durumlarda
Demek ki hep yaşayarak, deneyimleyerek e, önceden farkına varmıyor. Anca bunu yaşaması gerekiyor.
e, gibi ama bu konuda bir eksiği işte, yani uyanık olması gerekiyor. Çok uyanık olması.
Uyanık değil ama yüzde doksan iki oranında uyanık değil diyorsunuz.
Çok, çok uyanık. Bu konuya odaklanması gerekiyor. Yani e, bu konuyu es geçebiliyor bazı durumlarda.
Radarlar kapalı mı?
Sensörler, radarlar, evet.
Sensörler kapalı, evet.
Evet.
Peki sevgi sunmak yüzde doksan.
Önemli bir blokaj.
Şimdi bir siyasi parti liderinin sevgi sunamaması, yani kucaklayıcı olamaması ya da bunun Yapmacık olması mı?
Ee, sevgi,
İnandırıcı olmaması mı? İçten olmaması mı?
sevgi aslında insanoğlunun diğer canlılardan ayıran en büyük özelliği ve bu özelliğiyle zaten biz bir bilince, bir e, hayata, bir geleceğe sahip oluyoruz, bir tutkuya. Şimdi sevgi herkes tarafından e, yapılabilseydi aslında dünyada şu anda ne blokajdan bahsederdik, ne sorunlardan, ne savaştan, ne depremden, yani depremin etkilerinden diyelim. Dolayısıyla sevgiyi insanların düşünmesi gerekiyor, sevmemiz lazım ve bu sevgiyi de insanlara sunmamız lazım.
Peki gösteremiyor mu siyasi parti lideri sevgisini?
Ben ben şöyle bu konuda çok araştırmalarım var. Ben şunu buldum. Mesela Budizm aslında Orta Asya'da çok değerli bir Türk hükümdarını örnek alan bir sistem. Ee, o dönemde Türk hükümdarı hiçbir yerle savaşmadan komşu ülkelerle, komşularıyla sadece onlara sevgi göstererek hükmetmiş.
Kim o?
İnsan, e, şimdi ben çok yok, şimdi tarihte yani Budizm'den önce, Budizm'den önce ki bu, Buda yani Budizm onun öğretileriyle kurulmuş bir e, inanç sistemi ya da yaşam biçimi diyelim.
Hatırlamadınız onu küt diye değil mi? <laughs> Ha, Budizm'den önceki Türk hükümdarlar, evet. Bunu bilmiyordum. Bunu bilmiyordum.
Dolayısıyla bu konu çok önemli bir konu. Bizim e, siyasetin içinde de e, mutlaka e, sevgiyi öne çıkartmamız gerekiyor. Hükmetmek sevgiyle olmalı. Bu sevgiyi de e, sunmalıyız.
Aslında sevgiyle hükmedemiyor, korkuyla mı hükmediyor?
Genelde dünyada sistemler öyle. Yani korkuyla, korku imparatorluğu kurmak diyorlar. İşte dünyada savaşlar niye çıkıyor?
Evet.
O çıkarlar işte.
Peki e, ataletle savaşmak yüzde seksen dokuz. Ataletle savaşamıyor. Atalet ne demek?
E, aslında e, yani çok hassas bir konu.
Onu bir anlatalım da biliyorum da yani.
Yani savaşmak güzel bir şey değil.
Evet.
Ama ataletle savaşmak. Şimdi her, her gün hepimizin karşısına bazı sorunlar çıkıyor. Çok enteresan düşmanlarımız olabiliyor. Onlarla e, hiç yorulmadan, e, aslında hani bir parti liderimiz işte yürümüştü Ankara'dan işte İstanbul'a kadar. Yani o olayı e, aslında siyasi hayatta da düşmanlarına karşı ya da işte bertaraf edilmesi gereken sıkıntılara karşı göstermesi gerektiği, dirayetli ve dayanıklı olması gerektiği. E,
E, demek ki bu tanım, yani bu tanım Kemal Bey de at, at, attı dışarıya.
attık mı?
Attık. Çünkü neden attık?
Tamam.
Çünkü e, Kemal Bey Ankara'dan İstanbul'a yürüdü. Ataletle, azimle mücadele etme, yani o yürümeyi gerçekleştiremezdi.
Evet. Ee, biz tabii hiç isim vermiyoruz ama siz el, elendi diyoruz.
İsim vermiyoruz ama bunu ben e, ben eledim onu mesela şu an.
Tamam. Tamam.
Eledim. Siz de itiraz etmediniz zaten şu anda.
Ee, zaten hiçbir şey itiraz edemem bu konuda yani.
<laughs> Tamam. Peki e, açık yapılar yüzde seksen altı oranında meslek. Açık yapılar ne demek Hakan Bey?
Şimdi hep e, siyasi partilerde tabii yerel yönetimler var, işte genel merkezi yönetim kurulu üyeleri var. E, çok büyük bir sistemden aslında bahsediyoruz ki bu büyük bir parti. Dolayısıyla her şehirde, her e, ilçede varlar. E, hani Milletvekili, bakanlık vesaire işte bu güncel e, bazı siyasi olguların da içinde oldukları için e, bu gibi e, durumlarda bazı yapıların e, kapalı yürüdüğünü partilerde ya işte belki tanıdık usulü bazı şeylerin yürüdüğünü ya da e, işte bazı gelecekle ilgili planların kapalı kapılar ardında yapılabildiğini düşünebiliriz.
Hmm.
Dolayısıyla bu yapıların açık olması gerekli. Her şeyi açık ve şeffaf yapın, yürütün anlamında.
Hmm. O zaman bu e, sayın lider açık ve şeffaf değil, kapalı kapılar ardında mı politikaları belirliyor?
Aslında şöyle, bu belki Türkiye'deki tüm siyasi partilerin bir sıkıntısıdır. E, ama bu sıkıntının giderilmesiyle ilgili analizde çıktı.
Yani hepsinde var sıkıntı ama burada yüzde seksen altı oranında çıkmış.
Hepsinde var. yüzde seksen.
Peki
Bunu mesleki olarak artık bir sistematiğe oturtun diyor.
eşitliği tanımak yüzde seksen dört blokajı var.
Evet.
Eşitliği tanımıyor mu?
Şimdi aslında kimse eşit değil hayatta, dünyada.
Eşitlik değil.
Parmak izimiz farklı, frekansımız farklı, doğum kriterlerimiz farklı, yaşadığımız işte ekonomik vesaire boyutlar farklı. Fakat burada eşitlik aslında bir organizasyon olarak düşündüğümüzde en alttaki insan, vatandaş, aslında herkes eşit. Hepimizin bir rey hakkı var, oy hakkı var. Eşitiz aslında baktığımızda. Milletvekili dediğimiz benim vekilim aslında. Yani ben daha değerliyim.
Patron sensin, o vekil.
Patron benim, o benim vekilim. Yani vekaleten benim işimi görmek için seçtiğim bir yetkili. Dolayısıyla yani buna böyle baktığımız zaman biraz daha farklı analizler yapabiliriz. Daha farklı yaklaşımlarda bulabiliriz.
Yani eşitlik konusunda sıkıntı var.
Eşitlik.
Blokaj zaten şunu söylüyor. Blokaj iyi bir şey değil. Blokaj kötü bir şey.
Tabii bunu
Blokaj bizi engelleyen, geriye ket vuran, yapmak istediklerimizi yapmamızı engel olan blokaj. Bloke etmekten anlayın. Bu kötü bir şey sevgili izleyiciler, iyi bir şey değil. Bu eşitlik blokajında da bir seksen dört var. Peki e, toleranslı değil yüzde seksen üç.
tolerans. Tolerans.
Tolerans blokajı yüzde seksen üç demek toleranslı değil. Yani hoşgörülü değil mi?
Toleransı düşük. Ee, birçok konuda hem pozitif hem negatif konuda tolere edebilme.
O zaman çok kindar.
Yani tolere edebilmesi lazım.
Edemiyor.
Şimdi mesela diyelim ki burada bir hata oldu.
O zaman içi içini yiyor.
Siz onu tolere edebilecek bir yapıdasınız, yetişmişsiniz, eğitiminiz de buna.
İlginç.
Ama tolere etmek önemli bir şey. İyiyi de, kötüyü de, zorluğu da.
yüzde seksen üç oranında tolere edemiyor, yüzde on yedi oranında edebiliyor anlamı çıkıyor buradan.
on yedi oranında evet.
Peki lütufları kabul etmek, seksen iki. Lütufları kabul edemiyor. Ne demek lütufları kabul edememek?
Şimdi lütuf aslında lütfen, lütfetmekten geliyor.
Lütfediliyor.
Dolayısıyla böyle bir durumda lütufları aslında insanlar ona lütuf gösterdiğinde bunu kabul etmiyor.
O mu edemiyor, ona mı edilemiyor?
Yani e, tamam diyor, bu artık standarda oturmuş.
Niye? Ha, o normal geliyor ona.
Normal geliyor ya da yapay geliyor. Şimdi ben size mesela güzel bir şey söylediğimde siz diyorsunuz ki aa, inandırıcı değil aa, filan böyle artık şey yapmışsınız.
Ha. İnandırıcı gelmiyor. Ha, şu var, o siyasi parti genel başkanından çok büyük beklentiler olduğu için, bu benden beklentileri olduğu için bana böyle davranıyor ya da bana böyle lütuflarda bulunuyor diyebiliyor.
Evet.
Halbuki bazı arada da gerçekleri kaçırıyor.
Var tabii, kaçırıyor.
Belki gerçekten seviyorsunuz ve onu kabul etmesi lazım.
Bunları kabul etmesi lazım. Yani
Yani her şeye böyle ön yargılı bakmaması lazım.
aslında hayat bize Lütuf yani. Verilmiş hayatın kendisi bir lütuf.
Hayatın kendisi bir lütuf. Sağlığımız bir lütuf, hayatımız bir lütuf.
Tabii. Anne babamızın lütfu, işte Yaradan'ın, kainatın vesaire, bu konuda onu kabul etmemiz lazım.
Tabii. Peki, peki lütufları kabul etmiyor. Ondan sonraki blokajı şöyle bakıyoruz. İlahi sevgiyi deneyime izin ver. Ne demek bu? Yüzde seksen bir blokajı.
Şimdi ilahi sevgi, gene yukarıda bir sevgi olayı vardı. Sevmeyle ilgili aslında bu hayata niye geldik? Hepimizin e, genç yaşlarında bunu düşünmesi lazım. Genelde Türkiye'de işte yetmiş seksen yaşından sonra insanlar düşünmeye başlıyor. İşte ya ben ne yaptım bu hayatta ya da işte ölüme yakın yaşları olduğunu düşündükleri için insanlar düşünmeye o tarihte, o yaşlarda başlıyorlar. Oysa bu konuda hani ilahi sevgi, aslında biz e, yalnız değiliz. Yani ben sizinle bir bağlantım var, eşimle bir bağlantım var, işte bugün görüştüğüm, geldiğim taksi vesaire, herkesle bir bağlantı içindeyiz. Dolayısıyla biz bir toplum olarak da e, başka topluluklara bağlıyız. Bir ülke olarak da başka ülkelerle bağlantılarımız var.
Peki bu blokaj neyi ifade ediyor?
Bu ilahi sevgi aslında bir yaratılış diyelim. Yani lütufla ilgili gene yaratılma lütfu ve bir e, kimisi inanır, kimisi inanmayabilir ama bir yaradan, işte e, alemin yaratıcısı, bazı, evet, yani Tanrı inancı, Allah inancı ve bunun sevgisiyle ilgili.
Yani, evet.
Yani bana bir hayat lütfedildi burada, buna da annem babam vesile oldu diyemiyor bu konuda e, ve
Ne diyor peki? Zor soru.
çok zor soru. O tabii kişinin e, inanç sistemiyle ilgili ama bir sevgi, yani yaratılma sevgisi
Ne dediğini bilmiyorum. Yani hayatın hayatın ona bir e, lütuf olduğunu farkında değil bence.
değil, değil.
Yukarıdakiyle aslında birbiriyle örtüşüyor.
Biraz yorulmuş diyelim.
Biraz yorgun, yorgun, bayağı yorgun.
Biraz yorulmuş, evet. Bazı şeyler çok uzun savaşçı, yorulmuş.
Yani bence şöyle bir şey düşünüyor olabilir o Sayın Genel Başkan. Yorgun.
Yorgun, evet. Şu an yorgun.
Birazcık yorgunluk var. Bu yorgunluk da onu biraz da sevgisizleştirmiş demek ki.
Sevgisi, evet. Yani yozlaştırmış diyelim.
Sevgiye de çok ihtiyacı var aslında. Yormuş bu yorgunluk sevgisini gösterememe ya da sevgiyi yaşayamama haline dönüşmüş.
Haline dönüşmüş. Doğru.
Demek ki bir şefkate, sevgiye çok ihtiyacı var şu an.
İhtiyacı var.
Peki ruhunu, ruhumu yaşamak yüzde seksen. Doğal olarak ruhunu da yaşayamıyor.
Evet. Biz aslında ruhsal varlıklarız sonuçta. Ee, bu konuda hala o tür ihtiyaçlarını göremiyor.
Peki ondan sonraki blokaja geçelim Hakan Bey.
Evet, yeniden birleşmeyi kutlamak.
Ne diyor?
Çok enteresan.
Yeniden birleşme ne demek bu?
Burada belki hani insanlar e, belki hani tahmin etme şeylerini geliştirebilir.
yüzde yetmiş dokuz blokajı var. Yani yeniden birleşmek, birileriyle görüşmek, buluşmak anlamında mı?
Fakat evet, buluşmak, yeniden işte organizasyonu, teşkilatı ya da işte bir seçim süreci var. İnsanlar tekrar bir araya geliyorlar.
Bunu kutlamak.
Evet, bunu kutlayın diyor. Yani bazı, evet,
Kutlamıyor bunu, atlıyor. Aslında çok önemli bir şey var. Teşkilatının motivasyonu açısından da bu önemli bir şey.
birleşmeyi kutla.
Şu anda öncelikler arasında o değil diyorsunuz. Bunu öne çıkarması lazım diyorsunuz.
Bir araya çıkarma. Bu çok yeni, taze bir analizdi. Dolayısıyla güncel şeyleri kapsıyor.
Çok güzel. Peki yoldan çıkmak yüzde seksen, yetmiş sekiz blokajı var. Yoldan çıkmak.
Yoldan çıkmak aslında şöyle,
Aslında baştaki ilkelerinden taviz mi veriyor?
e, Hem bu o şekilde iki taraflı bu.
Hadi. Ha.
Şimdi hepimiz bir yolda yürüyoruz. Bazen tali yollara girdiğimizde o ana yolun değerini de anlamamız gerekiyor.
Hmm.
Bazen de ana yolla, yani tali yolda gidiyorsak da bu şekilde de uyarıyor bizi sistem. Bunun tabii alt çalışmaları var. Yani yoldan çıkmak, yani diyor ki sen bazen ana yoldan çık, bir toprak yola bir gir, zorlukları gör ama bunu kontrollü olarak yap.
Tabii bu sadece bu kadar basit değil.
Ya da sen şu anda toprak yolda gidiyorsun, sen e, ana yola gir ve vitesini artır. Her iki şekilde de bu içeriyor.
Hmm. Bu aslında sadece e, siyasi parti liderinin siyasetle yaptığı işlerde de değil, günlük işlerinde de olabilir bu.
E, olabilir.
Yani kişinin kişilerle olan ilişkilerinde, aile ilişkilerinde, kendiyle olan meseleleri, yani bunu hep siyasi politik al, al, yorumlamamak lazım.
Yok. Genel hayatla ilgili ve biz mesela şu anda karşılıklı konuşuyoruz.
Onu genel hayatla ilgili yorumlamak lazım.
Aslında bir kamera bizi başka bir e, açıdan şu anda görüntülüyor. Kendimizi de biz farklı bir açıdan görebilmeliyiz. O anlamda da bir mantığı var.
Peki e, diyor ki meslek olarak, meslek blokajı varmış. Kurul adil davranıyor, iş hayatım iyi, yüzde yetmiş yedi ne demek?
Evet. Yani yüzde yetmiş yedi e, içinde bulunduğu kurulun, yani yönetimin ve parti yönetim kurulunun adil olmadığını, e, iş hayatının da o anlamda hani e, sıkıntılı olduğunu,
Ne blokajı var? Partinin. Ha, o zaman parti içinde, yani kurul içerisinde farklı görüşte insanlar var ve hepsinin talepleri farklı farklı ve bu talepler birbirinden çok farklı olduğu için, yani aslında zıt olduğu için otomatik olarak bunlar arasında bir arafta kalmış vaziyette.
evet, biraz sıkıntısı var, e, hissediyor ama bunu mesleki hayatına çözüp belli bir temel olarak e, ve bir yapı olarak, evet, evet.
Bir baskı hissediyor kendini. Hmm. Aslında bunları uzlaştırabilir, kucaklaştırabilir değil mi? Peki e, elverişli çalışma ortamı var. Burada çalışmayı seviyorum, yüzde yetmiş altı. Bunu diyemiyor. Yani aslında bulunduğu ortamdan memnun değil.
E,
Yani durumdan memnun değil aslında. Kendi parti durumundan memnun değil.
belirsiz durumlar var. Yani kendisini aslında tekrar değerlendirse muazzam. Yani herkes onu yani takip ediyor, seyrediyor. Her gün aslında onunla ilgili haberler görüyoruz. Dolayısıyla e, bu hepimizde olabilecek bir şey. Bazen hayal kırıklıkları da olabilir, yorulmalar olabilir. Hani ilk dedik ya, yorgun.
Peki ne yapacak? Kendine aynaya bakacak ve diyecek ki kendine gel.
Tekrar, tekrar ve tekrar işte hem yoldan çıkması ya da çıktıysa yola gelmesi gerektiğiyle ilgili yukarıda da vardı. Bu e, anlamda da burada çalışmayı seviyorum. Yani bu çok önemli bir şey. E, sevmemiz lazım.
Çok çalışmayı seviyor
Burada çalış, yani o partide çalışmayı sevmesiyle ilgili e, dikkatini de mesleki şeyini de tekrar güncellemesi lazım.
ama orada çalışmayı. Peki bir daire bulmak demiş. Ne demek? yüzde yetmiş bir blokaj. O da büyük bir blokaj.
Uygun bir daire, e, şimdi bazen bu aslında bir ev. Ev ismi, yani daire dediğimiz o bir teşkilat şey değil, iş yeri değil.
Ev. Değil, ev. Konut.
E, daha uygun bir ev bul diyor.
Aslında evi de yoruyor demek ki onu.
Evet, ev yorucu. Eviyle ilgili stresleri, sıkıntıları var. Hepimiz evimize gittiğimizde dinlenmeliyiz. Yani belli bir metrekarede olmalı.
Evde onu yoran şeyler ne? O alt bir kırılımlarda mı görüyorsunuz onu?
Yani aslında fiziki olarak evet var, bilgileri var bizde.
İnsanlar da mı yoruyor evdeki insanlar onu?
Ee, aslında yok. Bu Psikolojik durum e, kişilerle ilgili değil, evin yapısıyla ilgili.
Ha. Ha, ev kendisi yoruyor.
Evet, mesela biz işte ev bizde tek bir kelimedir ama İngilizce house ve home ayrıdır. Yani birisi evdir, biri yuvadır mesela, öyle anlatayım.
Aha.
Yuvasıyla ilgili orada rahat edemiyor. Fiziksel evde sıkıntılar var. Belki çok eskidir, belki elektrik yapısı kötüdür, havalandırması yoktur, eşyası şeydir gibi.
Belki eşya çoktur, üst üste geliyordur üstüne. Evde bir negatif enerji var ama belki evin enerjisi belki onu rahatsız ediyordur.
Evet. Yani daha uygun bir daire bul diyor. Yaptığın işe uygun.
Peki beslenmemden sorumluyum. İyi beslenmiyor demek ki. Yüzde yetmiş.
E, bu, e, sorumluluğunu almadığı için tabii eksikleri var. Beslenmesinden sorumlusun. Yani ağzından ne giriyorsa biz bundan sorumluyuz. Bu konuda belki bu sorumluluğu belki eşine bıraktı, belki bir diyetisyene bıraktı, belki de hiç bakmıyor, düşünmüyor ama bunu düşünmesi gerekiyor.
O
Kendisinin, evet, kendisinin bu konuyu ele alması.
kendisini düşünmesi gerekiyor. Peki hata yapmamak yüzde altmış yedi diyor. Hata yapıyor demek ki. Hata yapmam mı diyor.
Yani e, hata yapmamaya odaklanması lazım.
Hata yapmamaya odaklan.
Bazen hata yapıyor, e, hepimiz yaparız.
Ama hata yaptığını kabul etmiyor mu? Etmiyor.
E, o, o, o konu ayrı bir şey.
Ha, başka bir şey.
Hatayı kabul etmesiyle hata yapma.
Bu ne demek? Bu ne demek Hakan Bey?
Hata yapmamaya odaklanması lazım. Biz e, şimdi bazı şeyler vardır, canlı yayında hata yapmamak lazım gibi.
Gibi.
E, ya da bir siyasi parti başkanıysanız mutlaka kamera karşısında ya da herhangi bir toplum orta, ortamında konuştuklarınıza hiçbir yere çekilmemeli. Kelimeler, cümleler çok dikkatli.
Çok dikkatli konuşmanız lazım.
Yani hata yapma lüksünümüz biraz daha düşük oluyor ama bu, işte bu konuda hata yapmaması, bazı hataları var, hata yapmamaya odaklan diyor.
Burada, bunda
Yani ağzından çıkanları, yaptıklarını yapmadan önce e, hata yapmama, burada bir hata var mı, yok mu?
ha, konsantre olması lazım.
Belki danışanlarıyla ortak kararlar alması gerekiyor. O anlamda tabii hata yaptığınız zaman e, toplumun size inanma şeyi düşüyor.
Fevri çıkışlar yapmamak gerekiyor.
Evet.
Peki satış yapmak.
E, bu biraz enteresan.
altmış üç. Bu ilginç geldi.
Şimdi e, satış, şimdi tabii konumuz finansal blokaj olduğu için, şimdi satış bir e, malı satan birisi için, bir elma satıcısı için daha basit bir şey ama burada bir hizmet var. Yani bir parti, bir siyasi organ, belli bir kimlik, belli bir vizyon, misyon siz satıyorsunuz insanlara. İnandırıcılığınızın olması için bu konuda e, aslında bu bir hizmet, servis satışı, yani bu bir hizmet satıştır parti yönetmek aslında öyle baktığınız zaman. Bu satışı yapmakta, yani oyları toplamak için e, biraz daha fazla çaba sarf etmesi gerekiyor. Buna odaklanma, evet.
Yeterli değil şu ana kadar sarf etti. Peki yardım etmek yüzde altmış üçlük bir blokajı var.
Ya, yardım etmek.
Yardım edemiyor mu? Niye yardım edemiyor?
E, eşimize, dostumuza, partide işte yanımıza, altımızdaki kişilere, üyelere e, değil değil mi?
İşte bu yine Tayyip Erdoğan değil yani, onu söyleyeyim size. Değil, o kesin değil.
<laughs> Tamam.
Artık ikide iki garanti.
Yok, aslında o değil. O konuda değil.
Yok o değil, kesinlikle değil.
Kendisiyle çalışmadığımız için ben onun ismini direkt verebiliyorum.
Yok değil. Hayır, olabilir canım, çalışabilirsiniz sonuçta ama bu o değil yani.
Yok.
Bu ola uymuyor bu kalıpların hiçbiri. Ve son olarak e, diyoruz ki teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ve Hakan Usta'ya verdiğiniz bilgilerden dolayı hakikaten e, bence enteresan oldu bugünkü program.
Evet, enteresan.
Çok sağ olun efendim. Evet, bugün de böylelikle sabah ekranında beklenti raporunda sonlandırmış olduk. Yarın saat sıfır yedide yine birlikte olacağız. Kimselere randevu vermeyin. Hoşça kalın.
Takas İstanbul Beklenti Raporu'nu sundu.